Değerli arkadaşlar, 2008 yılından beri Elazığ'da kurmuş olduğumuz Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği başkanlığını, görevini yürütmekteyim. Ayrıca Hicret Mahallesi muhtarıyım. Tabii Elazığ'da ilk derneği kuran bizim dernekti. Tabii sonradan diğer dernekler kuruldu. Bir takım gitgeller oluyor. Diğer derneklere de giden arkadaşlarımız var. Bugün itibariyle Şahinkaya Mahallesi muhtarımızın bizim derneğe kayıt yaptıracağını ve yönetime gireceğini bizlere talep etti. Biz de kendisini memnuniyetle karşıladık. Muhtarımız kendi mahallesine, kendi bölgesine daha iyi hizmet edebilmek için bizim derneği tercih etmiştir. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah kendisiyle birlikte hem kendi mahallesine hem şehrimize hizmet edebilmek için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz.
Peki muhtarım kaç mahalle muhtarı kayıtlı sizde üye olarak veya...
Şimdi bizim üyelerimiz mahalle de var, köy de var, belde de var bizde. Şu an bugün itibariyle Çaydaçıra Mahallesi, Çatalçeşme Mahallesi, Şahinkaya Mahallesi, Yemişlik, yani bunlar Salıbaba, bu muhtarlarımız bizle birlikte çalışıyor.
Salıbaba.
Bunun yanında köy muhtarlarımız var, belde muhtarlarımız var. İnşallah güzel şeyler olacak diyorum. Yani bütün muhtarlarımızı da davet ediyoruz bizlerle çalışmaya. Ben hayırlı uğurlu olmasını istiyorum.
Evet Sayın Muhtarım, siz neler söylemek istersiniz?
Özellikle Murat Başkanıma kabul ettiği için teşekkür ederim. Siz de burada basın olarak geldiğiniz için size de teşekkür ederim. Ben Şahinkaya Mahalle Muhtarı Hızır Şahin. 7 yıl Elazığ Muhtarlar Federasyonu'nda kayıtlıydım. 7 yıl sonra yani ben Murat Başkanımı gerçekten yani yaptığı işlerden dolayı örnek biri gördüm. Yani ne dediysek yani yanımızda devamlı kendimiz menfaatimize değil mahallemiz hakkında ne dediysek her zaman yanımıza koşmuştur. Telefonumuzdan her şeyden yanımızda olmuştur. Ben Elazığ Muhtarlar Federasyonu'ndan 7 yıl sonra istifa ediyorum. Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği Başkanı Murat Gülbasan'ın yanında bundan sonra yer alacağım.
Öyle karar aldım. Elazığ ve mahallem için en hayırlısı bunu seçtim, bunu gördüm. Verimli hizmet yapabileceğini düşünüyorum ve inanıyorum da. Bundan sonra el ele, gönül gönüle ne gerekiyorsa mahallemiz için, şehrimiz için her zaman ben Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği'nin yanındayım. Teşekkür ederim.
Evet. Bir açıklama yapın.
Ben de Çaydaçıra Mahalle Muhtarı Hıdır Türkmen. Yaklaşık 4 dönemdir muhtarlık yapmaktayım. Ben Muhtarlar Dayanışma Derneği Murat Gülbasan'ın yanında ilk seçildiğimden beri görev yapmaktayım. Dernekte yer almaktayım. Biz de Murat Başkanımıza vermiş olduğu hizmetler için teşekkür ederiz. Her zaman mahallelerimiz için, muhtarlar için yönetimle araya girip sorunlarımızı giderdiği için kendisine ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. 4 dönemdir yanındayım Muhtarlar Dayanışma Derneği'nde. Tekrardan nasip olursa bir dahaki seçime kadar yanında görev yapmaya devam edeceğim. Ben Başkanım Murat Gülbasan'a vermiş olduğu hizmetler için, bizlere destek olduğu için teşekkür ederim.
Evet Sayın Muhtarım, tecrübeniz yani uzun bir süredir hem dernek hem Hicret Mahallesi muhtarlığı yapıyorsunuz. Efendim dernek olarak 2026'da projeleriniz var mı? Hem mahalleler hem bir mahalle, köy ve muhtarlar olarak.
Şimdi biz muhtarlarımıza haber gönderiyoruz. Yani gelin birlik olarak.
Federasyon şu anda çalışmıyor mu?
Şimdi biz federasyon zaten çalışmadığı için muhtarlarımızın durumu iç açıcısı değil. Hiç iç açıcı değil. Ve bir de yeni seçimden sonra biz bir değişiklik oldu. 16-17 muhtarımız değişti. Ve biz dedik ki yeni bir oluşum olur inşallah. Yani bu arkadaşlarımız katkı verir. Muhtarlık kurumuna bir katkı verir. Ama maalesef yeni seçilen arkadaşlarımızın birçoğu yani muhtarlıktan değil, uzaktan yakından bir alakası yok arkadaşlarımızın. Ben burada onları uyarmak istiyorum. Yani kendi mahalleleri için, şehire hizmet edebilmek için yani yol yürüyecek insanlar değil. Bir sefer bunu ben buradan söylemek zorundayım. Çünkü şehrimizde dünya kadar sorun var. Yani bunu herkes de biliyor. İnkar etmenin de bir anlamı olmaz. Deprem yaşamışız. Şu an mahallelerimizin birçoğu enkaz halinde. Halen daha enkazlar yerde alınmamış. Yani biz bu yeni seçilen arkadaşlarımız dedik ki en azından bir belki bize bir öncülük yapar, bir şey olur. Ama baktık ki bu arkadaşlarımızla herhangi bir faaliyet göremiyoruz. Yani hepsini demiyorum ama bir kısmı gerçekten o mahallede seçilmiş, yazık etmişler. Yani onları seçerek yazık etmişler. Çünkü yani 8'e bölündü muhtarlıklar.
Şu an 4 kişi bir araya geliyor, bir oluşum yapıyor.
Kaç dernek var başkanım? Hem federasyon hem muhtarlar derneği.
Şimdi köylerde de saydığımız zaman 6 tane dernek var.
Elazığ'da.
Tabii bir grup da var, kendi başına 4 kişi var hareket ediyor. Yani bu şekil bu şehre nasıl hizmet gelecek? Nasıl hizmet edeceğiz yani? Ya diyoruz ki birleşin, biz bırakalım, siz yapın. Onu da kabul etmiyorlar. Ben bundan gezmem, o diyor ben bunu tanımıyorum, o diyor ben bundan yol yürümem. Ya arkadaş şimdi bu eskiden biz 2008'de tek dernektik. Şehirde muhtarların istediği her şey oluyordu.
Evet.
Ya siz hatırlarsınız o zaman.
Evet, evet.
Yani iki dernek oldu. Yine aynı şekil, yine yani güzel şeyler oluyordu. Ama işte bu son seçimden sonra muhtarlık kurumuna katkı verecek bir tek muhtarımız seçilmedi. Daha kötü oldu yani. Yani bu gidişle de muhtarlarımızın gerçekten yani bir dahaki döneme seçime hazırlık yapıyorlar. Yani bir vatandaşlara söz verdi bu muhtarlarımız. Kendi bölgelerindeki insanlara söz verdiler. Dediler ki biz seçilirsek bunu getireceğiz, bunu yapacağız. Ama maalesef şu an yani bu ortamda muhtarlarımızın verdiği sözlerin yarısı bile yerine gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü birlik beraberlik yok. Bir taraftan muhtarımız gidip bir şey istiyor. Bir müdüre şikayet ediyor. O taraftan o bir muhtarlarımız gidip müdüre plaket veriyor. Müdüre veriyor.
Bir karmaşık karışık.
Bir karman çormanlık var yani.
Tamam.
Burada bir düzelme olması lazım. Yani ben buradan yine sesleniyorum. Bizim kapımız herkese açık. Gelirler, otururlar. Aklı başında bir karar veririz. Bir arada birleşelim. Biz olmayız yani, önemli değil. Bizim başkanlığımız pek o kadar da umurumuzda değil. Ama muhtarlara yazık, günah. Bakın biz 2020 depreminde Murat Kurum'dan bir söz aldık. Her muhtarımıza bir sosyal konut parasıyla yani öyle şey de değil. Çünkü muhtarlarımız o dönem çok yıprandı. Tamam dedi, bize söz vermiş. Ama alacağız şu an.
Muhtarlar bile Birlikte.
Muhtarlar bir araya gelmiyor.
Anladım.
Yani bu nedenden dolayı sıkıntı yaşıyoruz. İnşallah bir araya gelirler de ya bir dernek olur ya iki dernek olur. Yani ne yaptığımızı bilmemiz lazım. Şu an şehirdeki hal hareketleri görüyorsunuz.
Evet.
Siyasetçilerin yaptığı durumları görüyorsunuz.
Yani bu siyasetçiler bir araya gelemiyor. Muhtarlar hala hiç araya gelmiyor.
Şimdi Yani, Yani şu an ne oluyor?
olan vatandaş oluyor.
Zararını çeken kim? Mahalleler, halk, vatandaş. Vatandaşa da kim geliyor? Bizim yanımıza geliyorlar.
Yani o nedenden dolayı muhtarlık gerçekten bu dönem çok zor. Allah yardımcımız olsun.
Muhtarım, son olarak bir belediyede referandum olarak Hicret Mahallesi'nin isim kararı değiştirildi. Siz referandum için bir tarih aldınız mı? Halkla için
Haziran ayını düşünüyoruz.
Haziran ayı.
Evet, Haziran'da bir referandum yapacağız. Mahalle halk ne derse, kabul ederse zaten olur. Kabul etmezse
Sizin bir aklınızda var mı bir isim?
Biz zaten ismi yazıp vermişiz, talep etmişiz. Yaşam Kent diye.
Yaşam.
Evet, belediyeye müracaatımızı yapmışız. Halkımız burada eğer bu referandumda buna oy verirse, kabul ederse hem mahallenin sınırları genişleyecek, hem mahallenin ismi değişecek. Haziran'ı bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.